Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Adem aleyhisselam iki oğlunu arıyor. Hazreti Adem vakit ilerlediği halde sürülenin başından dönmeyen oğlu ile tarlasından dönmeyen oğlunu aramaya çıktı. Kabil'i uzakta gördü fakat Habil neredeydi? Hangi koyun sürülerinin yanında olacaktı acaba? Kabil babasının uzaktan Kabil diye bağırıp kendisine doğru gelmekte olduğunu görünce yüreğini bir korku sardı. Acaba işlediği suçu söylemeli miydi? Baba, beni bağışla, şöyle bir suç yaptım demeli miydi? Fakat bunu yapamayacağını anlayınca en çıkar yol babasından uzaklaşmaktı. Hemen kaçmaya başladı ve babasını gözden kaybedinceye kadar koştu. Hz. Adem aleyhisselam oğlunun kendisinden kaçtığını görünce şaşırdı ve kendi kendine bu oğul neden benden kaçıyor, niçin kaçıyor, yoksa bir suç mu işledi diye mırıldandı. Sonra etrafa baka baka Kabil'in Habil'i gömdüğü yere geldi. Toprakta damla damla kızıl kanlar vardı. Birdenbire yüreği yandı ve içi içine sığmaz hale gelip sanki tıkandı ve kendi kendine demek ki Kabil bir suç işlemiş, bunun için kaçıyor. Habil ortalarda yok, onu öldürmüştür herhalde dedi. Bu anda üzgün bir halde gözlerine yaşlar dolduğunu ve bu yaşların yanaklarından seller gibi akmaya başladığını hissetti. Hemen Kabil'in kaçtığı tarafa doğru koşmaya başladı. Bir tepeye gelip onu görünce Kabil, Kabil, kardeşini mi öldürdün diye bağırmaya başladı. Dağlar da Hazreti Adem'in sesini yankılayıp Kabil, Kabil, kardeşini mi öldürdün sesini tekrarlıyorlardı. Kabil hala kaçıyordu. Bu sesleri işitmemek için kulaklarını tıkadı. Fakat şimdi ormandaki kuşlar ve yırtıcı hayvanlar da sanki ona Kabil, Kabil, kardeşini mi öldürdün diye bağırıyorlardı.
Kabil koşa koşa bir yarın başına vardı. Babası ise ona şöyle beddua etmeye başladı. Kabil, katil oğul, kardeş katili, bundan böyle sen rahat yüzü görme. Sen önüne felaket kapılarını ardına kadar açtın. Ölünceye kadar sen de rahat yüzü görmeyesin. Gördüğün dağlar, dereler, çağlayanlar ve bütün yaratıklar sana katil, katil diye bağırıp dursunlar. Kabil babasını görebildiği bir yerde soluk soluğa durdu. Yine öfkelenmişti. Kendisine katil diyen rüzgara, ağaçlara, canlılara ve tabiata kızıyordu. Durunca o anda Yüce Allah tarafından da kardeşin Habil'i öldürdün mü diye bir ses geldi. Kabil bu soruyu bilmiyorum, ben kardeşimin bekçisi miyim şeklinde cevap verdi. Yeniden Allah tarafından şöyle bir ses geldi. Sen ne yaptın? Kardeşinin kanı toprakların içinden bana sesleniyor. Şimdi sen toprak tarafından lanetlendin. O toprak kardeşinin kanını senin elinden almıştı. Bundan sonra o toprağı ekip biçtiğin zaman sana eski bol bereketini vermeyecektir. Sen bundan sonra başıboş bir kaçak olacaksın. Kardeşinin kanını yutan yer şimdi seni lanetlemektedir. Kabil pişmanlık içinde şöyle dedi. Ey Yüce Yaradan, biliyorum işlediğim suç bağışlanmayacak kadar büyüktür. Bugün beni yeryüzünden kovdun. Ben yeryüzünde gizlenmiş bir başıboş, bir kaçak insan olacağım. Belki her kim beni görürse beni öldürecektir. Yüce Allah, her kim Kabil'i öldürürse ondan 7 kat öç alınacaktır diye buyurdu ve Kabil'i bulan onu vurmasın diye de ona nişan koydu. Yüce Allah'ın bu emrinde şüphesiz bir hikmet vardır.
Allah'ın bu emri üzere Kabil'in soyu da çoğaldı. Kabil, Hire Dağı'nın yamaçlarında kardeşini öldürmüştü. Hemen koştu, güzelliğine gönlünü kaptırdığı ve birlikte doğduğundan Hazreti Adem'in şeriatında kendisine haram olan kız kardeşi İklima'nın elinden tutup "Yürü kardeşim, gidelim" dedi. Böylece kız kardeşiyle birlikte Hira Dağı'ndan aşağı indiler ve anasının, babasının, küçük kardeşlerinin oturduğu yerlerden uzaklaştılar. Birkaç ay sonra Yemen topraklarına vardılar. Sonra doğuda Not ülkesine geldiler. Bir zaman sonra başka erkek ve kız kardeşleri de o taraflara göç ettiler. Kız kardeşi İklima ile evlenen Kabil'in bir müddet sonra bir oğlu oldu. Onun adını Hanok koydular. Kabil çoğalan kavmine bir müddet sonra bir şehir kurdu. Bu şehre oğlunun adı olan Hanok adını verdiler. Hanok şehri büyüdü, şehirdeki ailelerin nüfusu da arttı. Hanok da bir kızla evlendi. Onun da İrad adında bir oğlu oldu. İrad büyüdü, delikanlılık çağına geldi. O da dedesi Kabil'in soyundan bir kızla evlendi. Onun da bir oğlu dünyaya geldi. Adını Meyuail koydular. Mehüyail de büyüdü, delikanlılık çağına geldi, o da evlendi. Metüşail adında bir oğlu oldu. Yıllar çabuk geçiyordu. Metüşail de delikanlı olup evlendi. Onun da Lamek adında bir oğlu dünyaya geldi. Lamek de yetişip delikanlı oldu ve iki karı ile birden evlendi. Birisinin adı Ade ve diğerinin adı da Silla idi. Bir gün Ade kocası Lamek'e koşup "Sana bir çocuk getiriyorum" diye müjde verdi. Lamek buna çok sevindi. Nihayet bir gün beklenen çocuk doğdu. Bu çocuk çok sevimliydi ve gözlerinden zeka okunuyordu. Onun adını Yabal koydular. Yabal büyüyünce kavminin başkanı oldu. Bütün halkına şu buyruğu verdi: Bundan böyle artık herkes koyunlarının, sığırlarının ve develerinin derilerinden çadır yapsın ve o çadırlarda otursun. Herkesin elinde de bir hayvan sürüsü olsun. İşte çadırlarda yaşayanların sürü sahiplerinin ilk atası Kabil'in soyundan olan bu Yabal'dır. Onun bir de kardeşi olmuştu. Babası onun da adını Yubal koymuştu. Yubal saz ve kaval çalardı. Böylece o da saz ve kaval çalanların atası olmuştur. Lamek'in ikinci karısı Silla'dan da Tubal Kabil adında bir oğlan çocuğu oldu. İlk olarak bakırdan, demirden ve ikisinin karışımı olan tunçtan keskin aletler yapan da Tubal'dır. Tubal, Kabil'in bir de kız kardeşi olmuştu. Bu kıza da Naame adı konulmuştu. Bir gün Lamek iki karısı Ade ve Silla'yı yanına çağırı onlara şöyle dedi: Ey benim karılarım Ada ve Silla! Sesimi işitin ve sözlerimi iyice dinleyin. Ben beni yaraladığı için bir adamı ve beni berelediği için de bir delikanlıyı öldürdüm. Şimdi nasıl ki Rabbimiz dedemiz Kabil'i öldüren için 7 kat öç alınacağını buyurmuşsa, benim öcüm tam 77 kat alınacaktır. Bir gün gelecek Kabil'in torunlarından ve kavminden kimin öç alacağı belli olacaktı. Değerli izleyiciler, buradan anlıyoruz ki Kabil Hazreti Habil'i öldürdü ve netice itibariyle de Kabil'in de öldürülmesi gerektiği anlamı çıkmıyor. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'de insan öldürmenin yasak olduğunu ayetlerinden anlıyoruz. Her ne kadar zalim olursa olsun, her ne kadar hain olursa olsun, dinimizde, kitabımızda adam öldürmek yasaktır.
Hatta kazaleyin olsa bile bunun bir cezası vardır. Dinimiz İslam şöyle buyurur. Kişi bir kişiyi, birini, bir insanı diriltirse bütün insanlığı, dünyayı diriltmiştir. Bir kişiyi öldürürse bütün dünyayı, herkesi öldürmüş gibi ona ceza vardır. Onun için kötüleri öldürmek dinimizde kötü de olsa kişisel olarak yasaktır. Ancak cezayı kanunlar verir. Günümüzde de devlet verir, şer'i hükümler verir. Kim günah işliyorsa ahirette de Cenab-ı Mevlam verir. Dünyada yaptığımız suçlardan dolayı bu suçların cezasını devlet verir. Onun için adam öldürmek bütün dinlerde yasaktır ve günümüz beşeri kanunlarda da yasaktır, suçtur. Cenab-ı Mevlam bizleri sabredenlerden, şükredenlerden eylesin. Allah hepimizden, hepinizden razı olsun.